Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün jungle'da Shyvana oynayacağım ve karşı jungle'da Camille. Ee, bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Ee, değişen Shyvana'yı bir oynamak istedim. Ee, Shyvana'nın pasifi değişti. Artık aldığı ejderlere göre değil de kestiği rakip şampiyonlar olsun, jungle yaratıklar olsun, ejderler olsun, baron olsun. Bunlara göre artık e, bir yük topluyor ve bu yük yüze ulaştığı zaman en aşağıdan yukarıya doğru sırayla skill'leri yükselmeye başlıyor. Şu an sekiz yük oldu. Bu yüz iki ulaştığı zaman e, ilk yeteneğimiz gelişecek. iki yüz iki ulaştığı zaman ikinci yetenek, üç yüz yükte de üçüncü yeteneğimiz gelişecek. O şekilde yani, basit bir mantık. Bu arada arkadaşlar Discord sunucuma gelmek isterseniz açıklamalar kısmında ve başa sabitlediğim yorumda linkini bulabilirsiniz.
Merhamet yok.
Buradan sonra mid'e bir gank atabilir miyiz acaba ya?
Babamın kanı üstüne yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Ee, buradan sonra bota bir gank patlar bence.
Benim gibisiyle karşılaşmadılar. Gazabım
Bunu da alırsak bayağı öne geçeceğiz şu an. Çok iyi. Ee, double scuttle yaptık. Blue side'ımda döndükten sonra base atacağım. Hemen şu ikisini birleştirip alalım. Shyvana'nın pasifinin değişmesi bence güzel olmuş ya. Ejderleri kaçırdıktan sonra artık böyle farm yaparak da gene toplayabiliyor yani. Bir yerlere gank atıp ultimizle beraber kill çıkarmamız lazım. Buradan direkt bota yürüyeceğim ya. Botumuz kaybediyor.
benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Tamam, güzel bir tane kill çıkardık. doksan iki yük olduk. Şu an yüz iki ulaştık ve Q yeteneğimiz gelişti. Yani gelişmesini zaten böyle efektli bir şekilde gösterdi. Item bitecek aslında. otuz gold bekleyebilirim burada.
Öfkenin kanatlarında. Babamın kanı üstüne yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Bizim Ezreal çok kötü oynuyor ya.
Merhamet yok.
O adam zaten base atacak. Ben güçlüyüm, bunu hızlıca alırım.
Son
Ben size değişen pasifini hemen kısaca anlatayım arkadaşlar. Ee, önceden mesela alev ejderi aldığı zaman E yeteneği güçleniyordu ve gerçek hasar vuruyordu ejder formundayken. Artık o şekilde değil de stack kasarak güçleniyor. Yani kısaca bu şekilde anlatabilirim. Burada birazdan fight çıkacak. İnşallah bunun ultisi yoktur ya. Ya çok kötü oynadım burayı ya. Ve çok boş yere flash'ımız da gitti.
Merhamet yok.
Hmm, kötü oldu ya. Neyse bizimkiler toplarsa word olur. O da olursa çok iyi olacak. Ölür mü de ölmedi. Bir canla kaçtı Lucian ya. Bu arada iki yüz siteye ulaştık ve ikinci yeteneğimiz de gelişti.
Benim gibi
Önemli olan E yeteneğimizin gelişmesi. E yeteneğimiz normalde E'de vururken geliştirdiğimiz zaman e, gerçek hasar vurmaya başlayacak.
gazabımla kıvran.
Yasuo'ya bir gank atmamız lazım ya.
Öfkenin
Neyse dümdüz gelelim.
öfke.
Bir şeyler yapmam lazım ya. Mid'deki kuleyi alabiliriz bence.
Gazabımla kıvran.
Patlatacak zaten. Çıkalım.
Ne yemin ederim ki
Burada oynamamız lazım. Alistar ve ben güzel bir şekilde kombolayabiliriz diye düşünüyorum.
benim gibisiyle karşı.
Ultimi güzel bir pozisyona bekleteceğim. Kullanmayacağım hemen. Alev ejderi çıktı ya. Aslında şuradan gözükmeden direkt ejdere uçsam ben. Gizli gizli sinsi sinsi.
Sonları gelecek.
Çaldık ejderi, güzel. Çıkacağım buradan ya. Devam edemeyiz. Canım az, ölürüm. Yardım lazım, yardım lazım. Çok iyi kestik bunu. Bunu Ziggs'e salalım. Rakip takımdaki Kayle bayağı sıkıntı çıkaracak bize ya. Oyun uzuyor çünkü.
Korkunun
Geliyorum, bir de saldırın. Ha, Alistar base attı. Biz de base atalım. üç K para birikmiş zaten. Ayakkabıyı tamamlamak istiyorum ya. Gargoyle mi alsam acaba? Gargoyle alacağım ya. Aralarına girip tanklarız. Bir tane de Sterak alırız. Sterak'tan sonra ölümün dansı almayı düşünüyorum. Güzel öldü o. Devam edebiliriz bence. Kule niye bana döndü? Alistar tanklıyor diye rahat rahat takılıyordum. Kule bir anda bana dönünce öldüm ya. Geliyorum oraya. O mesafeden nasıl exhaust basıyor? Burayı güzel oynadık ya. Buradan inhibitörü açabiliriz bence.
Sonları gelecek. Benim kanı.
Bu adam bana kim beslemiş galiba. Gelip gelip ulti atıyor sürekli.
Babamın kanı üstüne yemin ederim ki hepsini yok edeceğim. Benim gibisiyle karşılaşmak.
Ultim gelmek üzere. Geldi ultim. Gelin gelin, neredesiniz takım?
Hemen bu ejderi de alalım abi. Ejderleri çıktığı gibi alıyoruz.
Korkunun
Şu an baya baya güçlüyüz. Hatta baronu bile alabiliriz ya.
Fırtına öncesi sessizlik.
Gelin abi alalım baronu.
Öfke.
Ama böyle lag girerse ben çaldırırım bunu.
Merhametli.
Abi bu exhaust mesafesi ne öyle? F F attılar, dayanamadılar. Bence yeni Shyvana'nın pasifi daha güzel olmuş. Çünkü önceden böyle ejderleri kaçırdığınız zaman hiçbir işe yaramıyordunuz. Şimdi böyle farm yaparak gene pasifinizi kullanabiliyorsunuz. on dokuz K hasar atmışız. Bu video bu kadar arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan çıkarken video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.